Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde bin yıldır akan şelale, Bakir Kanyonu'yla doğa sporları için keşfedilmeyi bekliyor.
Dedim böyle devam edeceğiz. Geç oradan bir daha atlarsınız. Çayına giden vadidir. Bir kilometre sonra Şeker Çayı'na giriyor.
Bulunduğumuz yer Diyarbakır'ın Kulp ilçesinin Bağcılar Köyü'nün Gomabelek mezrası dediğimiz e, kısım. Binlerce yıldır akan bir e, şelale, bakir bir e, kanyon, keşfedilmemiş bir yer. E, tabii e, bu akan su Şekran Çayı'na ka- e, karışıyor. Bir kilometre hemen aşağıda Şekran Çayı başlıyor. Şekran Çayı'nda da Dicle Nehri'ne e, dökülüyor. Özellikle ilkbahar aylarında burası çok e, yeşil ve canlı. Tabii su biraz şu anda e, azalmış. Bir on beş gün önce suyu çok daha e, fazlaydı. E, burası tabii doğa sporları için de aslında çok uygun e, bir yer. Ama özellikle binlerce yıldır akan bu şelale Diyarbakır bölgesinde en yüksek yerden akan şelaledir. Ee, özellikle ilkbahar e, mevsiminde doğa yürüyüşleri için bulunmaz bir alandır. Şekran Vadisi Kanyonu'ndan e, girilip e, Şelale Kanyonu'nda e, devam edilebilir. Burası tam bir e, doğa yürüyüşü güzergahı. Ederim aldım.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.